Hasret üstüne hasretler, çile içinde çile. Sarsılmadı imanın hiç, en çetin günde bile. Zulme rıza göstermedin, ağır bedeller ile. Çok sevdiğin Habibine komşu olasın babam. Çok sevdiğin Habibine komşu olasın babam. Tende candın, kalpte surur, gözümün nuru babam. Bir çınardın dayanırdık, evin huzuru babam. Dizlerinde hep büyüdük, bulduk doğruyu babam. Çok sevdiğin Habibine komşu olasın babam. Çok sevdiğin Habibine komşu olasın babam. Alışmadım yokluğuna, gözlerim arar seni. Yıkanırlar gözyaşımla, sözlerim anar seni. Düğüm düğüm boğazımda, çığlığım sorar seni. Çok sevdiğin Habibine komşu olasın babam. Çok sevdiğin Habibine komşu olasın babam.